Nakil, Hasan'ın askeri yaktı denilir. Muhammed Mehdi'yi o sahip zaman, eşiğinde ayet yaktı denilir.
Allah Allah!
Bilirim günahım hadden aşıktır, hünkârı enbiya yaktı
Allah Allah!
12 imamdır bulur hatayı, Şir Yezdan Ali yaktı denilir.
Allah Allah!
12 imamdır bulur hatayı, Şir Yezdan Ali yaktı denilir.
Bismillah Allah Allah. Allah'tan bize bu ulaşan çerağımız sonsuza dek kılavuz olsun. Çerağımız yansın, yakılsın Allah'ın nuru aşkına. Çerağımız yansın, yakılsın peygamberliğin nuru aşkına. Çerağımız yansın, yakılsın velayetin nuru aşkına. Çerağımız yansın, yakılsın ehl-i beytin nuru aşkına. Çerağımız yansın, yakılsın pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşkına. Çerağımız yansın, yakılsın yolumuz, birliğimiz, dirliğimiz, ülkemizin aydınlığı, barışlık ve kardeşlik adına. Ey ilahi ya Rabbi, bizleri ilahi nurundan feyiz alan kullarından eyle ya Rabbi. Peygamberlerin, ehl-i velilerin ilmini yol göstericiler eyle ya Rabbi. Çerağa ışık vermemizi, nurundan nasiplenmemizi mutlu eyle ya Rabbi. Mum gibi hak aşkına eriyip insanlığa ışık saçanlardan eyle ya Rabbi. Yoluna hizmet edenleri hizmetlerinden mahrum eyleme ya Rabbi. Sonsuza dek çerağımız yolumuzun ve yaratıcımız ola, Yüce Allah cümlemizin yardımcısı ola. Gerçeği mümine ya Ali, ya Ali, ya Ali. Niyaz eyleyip gelmiş olsun. Canlar, delilimizi uyandırdık. Delil demek, şahit demek. Yarın mahşerde bu uyandığında buradaki söylenenler, tövbe edenler, hep ibadete ikrar verenler öte dünyada bu nur ışığımız olacak ve bizim şahitimiz olacak. Örneğin nasıl? Polis birini suçlu gösterse, suçlu polise diyor, var mı diyor benim suçlu olduğuma dair delili, göster delilini diyor ve delili göstermezse suçunu ispat edemiyor. İşte bu da bizim öte dünyada şahitimiz, delilimiz olacak. Allah sağ, gönlümüzü pak, günahlarımızı affeylesin. İbrikçi, kezaket yapınız.
Bu arada dede kökenli, Seyit soyundan olanlar varsa dara gelsin, dile gelsin, buraya gelsin, posta otursun. Sonra bizden istekli çıkmasınlar.
Hü canlar, Hak Muhammed Ali'ye hizmeti geliyor.
Hü.
Allah, Muhammed, Ya Ali.
Pak olunmadan önce pak olunmaz. Önce birbirlerini paklayacaklar ki ondan sonra bize gelsin. Alevilikte, ibadette, Kırklar Meclisi'nde 40 kişinin 23'ü erkek, 17 bayandır. Onun için ilk önce bayanın eline su koyuluyor ki cennetler onların ayaklarının altında olduğu için.
Muhammed Ya Ali.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Bir bardağı şöyle koyun, onun üstüne 3 damla su koyun. Bardağı delinin yanına koyun. Ha. Üstüne ya Allah, ya Muhammed, ya Ali diye bardağı suyu koyun. Delinin.
Ya Allah. Ya Muhammed.
Ya Ali.
Ya Ali.
Tamam. Gelin. Şöyle. Nur ola, sır ola, pak ola, Hak Muhammed Ali gönlümüzü aydınlatmış ola.
Allah Allah.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Tamam, niye satışlar?
Ya Allah. Ya Muhammed. Ya Ali. Ya Allah. Ya Muhammed. Ya Ali.
Üç tane sağ tarafa.
Dualar yapıldıkça Allah Allah diyelim canlar.
Elini uzat böyle. Ya Allah.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Üç tane canımız oradan.
Ya Allah. Ya Muhammed. Ya Ali.
Allah Allah.
Ya Allah. Ya Muhammed. Ya Ali.
Tamam mı canlar? 3 tane de sol taraftan canımıza, o gençlere, çocuklara. Geçin oraya ileriye, çok ya Ali yazan, alnında yazan bak var. O cana gidiyor. Ama otur olduğun yerde dur. Ama orada kalkmayacaksınız ve sessiz kalacaksınız. Ondan sonra diye bu yanda canlara. He onlara yapsın. 3 tane de oraya yapsın. Onlar geleceğin başkanları, geleceğin yöneticileri ve geleceğin sesi olacak. Onlara sahip çıkacağız. Sen ses etme, ben onların hepsini teker teker bana çıkarım.
Ya Allah.
Benim gözlerim görüyor.
Ya Ali.
Ha, evet.
Yere koyma.
Yere koyma şimdi canım.
Başıma ver veya hanginiz şey yapacaksanız okuyor, duanı götürün.
Duanızı
Tamam. Destur Trim. Engülamı Haydariyam.
Allah Allah.
Arzudan etmem hafı pak. Çünkü bir mette örnektir selamı pak. Gönlümüzü hakka bağlayıp bulunduk, arındık olduk pak. Nefes birdedir.
Allah Allah. Hizmetleriniz kabul, muratlarınız hasıl ola. Gönülde muratlarınızı, dilde dileğinizi ha Muhammed Ali vere. Elleriniz dert görmeye, gönlünüz incimeye, hizmetlerinden şefaat bulasın. Salman-ı Pak'ın hüznü ve hürmeti üzerinde ola. Gerçekler demine hü mümine ya Ali. Allah Allah. Niyaz edin, yerinize geçin canım.
Elindekilere niyaz edin. Ellerinizdeki niyaz edin.
Evet. Elinizdekine niyaz edin, yerinize geçin.
Onları şöyle bir kenara koy. Canlar, rızasız hak lokması yenmez. Şimdi Allah'ın ne ete, ne kana, ne suya, ne de ekmeğe ihtiyacı vardır. Yani insanlar kendi özlerini kurban etmelidir. Aramızda da hak için, hakkın verdiği hakka özünü kurban eden, kurban sahipleri canlarımız var. Lokmacıyla beraber kurban sahipleri dara gelsin. Lokmacı lokma tabağını alıyor. Kurban sahipleri lokmacı. Bak sizi böyle biraz daha hoşgörüyle karşılıyorum. Bir dahaki cemevisi otomatik olması gerekiyor. Evet.
Kurban bedeli ödeyen canlar, Cevat Turan canımız, Alaaddin Çelik canımız, Turan Yıldız canımız, Mustafa Yıldız canımız, Selahattin Ulukır canımız, Kemalettin Şahin canımız, Mutlu Tatlı Can canımız, Deniz Aktek canımız, Huzuri Musa ve Turabi Yol canımız, Niyazi Poyraz canımız, Haydar Özcan canımız, Tekin Poyraz canımız, Elmalı Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği 4 tane kurban vermiştir. Hak Muhammed Ali onların kurban ve niyazını kabul eylesin. Canlar, Alevilikte rızasız lokma ve kurban yenmez. Bu canlar Hakk'ın verdiğini halka sunmak için özünü kurban etmişler ve kurban kesmişler. Bu canlardan razı mısınız?